Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Murat Gir. Murat Eğitim Kurumları Uzaktan Eğitim Sistemi ekranlarından hepinize merhaba diyorum tekrardan. Genel Yetenek Türkçe derslerinde, yani sözel bölümde sizlerle birlikte olacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, her sınavda Türkçeden belli soru sayılarında karşımıza çeşitli testlerin ve bilgilerin yoklandığı yapılar sunuluyor. Bizim de bunlara uygun bir şekilde bir ön hazırlık gerçekleştirmemiz ve sınav sorularında da uygun bir şekilde bu bilgileri uygulamamız gerekiyor. Bu bağlamda müfredatımızın sözcükte anlam, cümlede anlam, dil bilgisi, paragraf konusu, yazım ve noktalama kuralları ve anlatım bozukluklarından oluştuğunu belirtelim. Sizlerle ilk dersimizde arkadaşlar, bütün dilin en önemli araçlarından olan sözcüklerin anlam türlerini ve anlam özelliklerini ve bunların da bir sınavda ya da bir soruda karşımıza ne tür bilgilerinin yoklandığını görecek bir biçimde ders anlatımına geçeceğiz. İlk konumuz arkadaşlar, sözcüklerin temel anlam türleri olacak. Sözcükler anlam türlerine göre gerçek anlam, yan anlam, terim anlamı ve mecaz anlam olmak üzere 4 tane sınıfa ayrılmıştır. Bu bağlamda sınav sorularının çözümünde ya da bir yazılı anlatım ürünü olan metinlerin oluşturulmasında bizim karşımıza sunulan okuma parçalarında her bir kelimenin aslında anlam özelliklerinin ve kapsamlarının ne olduğunu bilmek oldukça önem arz ediyor. Genellikle sınavlara hazırlık sürecinde oldukça geçici bir şekilde düşünülen veya üzerine pek fazla düşünmeyen bir ünite de olsa aslında Türkçenin her bir soru tipinin ya da Türkçe ile kurulmuş olan her bir cümlenin veya cümlelerin bir araya gelerek oluşturduğu paragrafların çözümünde kelimelerin anlamlarına iyice hakim olmamız gerek. Dolayısıyla sözcükte anlam ünitesini sadece bir ya da iki tane soru getiren bir ünite olarak düşünmemek gerekiyor. Aslında bütün bir hayatımızda dili kullanırken etkili olduğu gibi her bir sorunun çözümünde de hangi derste olursa olsun her bir sözcüğün anlamlarına hakim olmak şartımız var. Dolayısıyla bir metni inşa eden sözcüğün gerçek anlamda mı kullanıldığı veya yan ya da mecaz anlamda mı yoksa bir terim olduğu ve terim anlamı taşıdığı mı gibi sınıflamaları sorularda bizden istendiği müddetçe ayırırken bu bilgiyi uygulamış oluyoruz. Fakat bunun dışında herhangi bir yazılı anlatım ürünü olan metni anlamlandırabilmek için her cümlede o cümleyi oluşturan kelimenin bağlama göre aslında gerçek anlamında kullanılması, yan anlamında kullanılması ya da bir terim anlamını karşılıyor olması veya bir mecaz anlamı ifade ediyor olması gerekliliğini bizim analiz etmemiz ve bunu zihnimizde cümlenin iletisini bulabilmek adına doğru bir biçimde sınıflamamız gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle arkadaşlar sözcüklerin temel anlam türleri olan gerçek, yan, terim ve mecaz anlamının ne olduğunu açıklayacağız. Ardından bunların cümlelere nasıl bir yön verdiğini ifade etmeye çalışacağız. İlk konumuza geçerken arkadaşlar hemen sayfamızı geçtiğimizde gerçek, yan, terim anlamı ve mecaz anlamın ne olduğunu görüyoruz. Şimdi açıklamaya başlayacağız. Gerçek anlam, her dilde bilirsiniz belli başlı sözcükler vardır. Biz o dili ifade etme biçimini ya da bir dilin anlamaya yarayan işlevini gerçekleştirebilmek için, kendimizi ifade edebilmek için dilin söz varlığını iyice biliyor olmamız gerekir. Bu bizim bir dili bildiğimizin en önemli göstergesidir. Bunun dışında dikkat edilmesi gereken önemli yansa şu. Bazı kelimeler pasif söz varlığını oluşturmaktadır ki bunlara biz çok fazla kullanılmayan, işlek olmayan kelimeler diyoruz. Ancak bir de yazılı anlatımda ya da sözlü anlatımda çok sık başvurulan kelime grubumuz vardır ki bunlara biz aktif söz varlığı diyeceğiz. Aktif söz varlığı bizde aynı zamanda bir aktif kelime hazinesinin gerekliliğini göstermektedir. Çünkü biz herhangi bir kelimeyi cümle içerisinde kullanırken, cümleler üretirken ya da bir metin üretirken veya birisinin bize sunmuş olduğu bir metni ya da cümleyi anlamlandırırken ne demek istediğini tam olarak anlayabiliyorsak bu bizim aktif kelime hazinemizin göstergesidir.